Herkese selamlar arkadaşlar. Maşallah kayısılarımız olmuş. Bugün de kayısılarımızı topluyoruz. Hatta çok olmuşlar, dökülmüşler bile. Baksana, bir şeyler kırılmış, yani dalları kırılmış. Tek tek nazik nazik topluyorum. Bayağı yumuşamışlar anne.
Bunları çeksen kırılır mı?
Kırılır.
Bu dalı.
Kırılır, baksan bunun dalındaki dal şey kırılmış meyveden.
Ben bir yana alıyorum da.
Biz bunu evi ilk yapmadan önce dikmiştik. De bu anne, bu ağacı evi yapmadan önce dikmiştik.
Aynen.
17-18 sene önce.
18 olmadı.
Bu eve taşınalı kaç sene oldu?
Yani
Sinan 4, 20 sene olmuş o zaman anne. Ha pardon ya, Sinan 21 yaşında ya. Doğru doğru. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Bana bir kasa daha vereceksin. Bu yere dökülenleri ayrı şeye koyacağım. Yok yok baba sen. Var mı oraya yardım ihtiyaç?
gelebilir misin?
Bunun cinsini bilmiyorum.
Var mı?
Kayısının. Çok olduğu zaman fazla tadı olmuyor. Böyle ufak ufak oluyor. Az olduğu zaman da neredeyse şeftali kadar oluyor. Bayağı dökülmüş biliyor musun?
Sonunda o tarafa gidebilir misin?
Geçerim geçerim. Zaten bu kümes olmasa bunun imkanı yok, toplayamazsın.
Aynen.
Evet. Hasılatı yaptık. Birinci sınıf kayısı. Ha bu ufak erikten mi?
Dal bereketi bu kadar çıktı.
Bunlar erileri.
Hı, iyi iyi maşallah. O ekşiymiş bu.
Mayhoştur onun tadı.
Tam yemelik.
Aynen mayhoş. Bak. Tam olmuş baksana.
Hani
Ne diyorlar Malatya ne kayısı diyorlar buna? Değişik bir kayısı tadı şey var değil mi? Değişik.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Tadı yok ki. Eskiden daha çok tadı vardı ya bunun.
şeker, şeker koy.
Şekerpare mi?
Evet.
Yok ya şekerpare değil ya.
Olmaz olur mu ya?
Evet. Şekerpare.
Yıkamadan niye yiyorsun? İlaçlı değil mi?
İlaçlı bir şey değil. Bir de çatmadı ki sadece kükürt attım bunlara.
Ha, organik diyorsun.
Ha.
<laughs> Belediyesine gideceğim.
Ha, belediyesinde kireç atıyor ondan bir şey olmaz. Bahçeyi de göstereyim.
Değil mi?
Oo maşallah. Nasıl yaptın anne?
Ortadan açtım.
Baban yıkadı mı burayı?
Çekirdeklerini çıkardım.
Evet.
Bakayım. Oo, tertemiz yapmış.
Kuruyacak.
Bak bir gün aradaki fark nasıl anlaşılıyor.
Dede benim motorum nerede?
Bu dün, bu da bugünkü.
Nerede?
Maşallah güzel de işte şey tadı yok.
Göster bana, nerede?
Kurusu güzel olur.
Kuruyunca şimdi daha iyi olur.
Tatlanır.
Ha, yumurtaları koyacağız. Civciv çıkartacağız değil mi? Bunun içine dökeceksin. İçine dök kızım. Buraya şimdi dur ileriye ileriye. Allah Allah. Al sen şunu. Oraya bir yerleştirelim şimdi. Heh, yerleştir. Aferin kızıma. Bismillah de. Tamam. Yemini bir su kabı daha koyduk. Al şimdi yumurtaları toplamaya gidelim.
Evet.
Sonra da anne tavuğumuzu getiririz. Bak yavaş dikkatli ol bak düşüyorsun sonra. Uçma uçma.
Geçmedim şimdi.
Sonra da bahçeye sula tamam mı çimleri? Ama yumurtaları fazla sallamadan dolduracağız tamam. Gel. Buraya buraya kümese gireceğiz. Önce buradan alalım. Zeynep. Dur. O kabı bana ver. Şimdi bak Zeynep. Bana bak kızım. Bundan şimdi civciv çıkacağı için yumurtaları sallamadan koyacağız tamam mı? Bunları dur bekle. Bakalım bu kuluçkalık olur mu? Olur temiz. Bismillah. Tavuk nerede? Allah.
Kafama dövdü.
Dur kızım dur dur. Zeynep sen yumurta alma dur bekle.
Böyle konuşuyor.
İşte orada kaç tane yumurta oldu? Şurada 3. Ver onu da. Dur bakayım, bu olmaz.
Dur dur bakayım bakayım.
Ha, bak hadi. O güzellik kırılmış baksana ucu. Dur bakayım sen kenara çık.
Ben ona bakmayacaktım buna. Hayır.
Yavaş öyle atma yumurtayı kız. Bu da olmaz.
Yok.
Yani tavuk da öyle bir şeyde kuluçka oldu ki yumurtanın olmadığı zaman. Var ama kuluçkalık yumurta yok.
Baba bu yana koyacağız.
6, 7, 8.
Şu yukarı.
Orada horozları koyuyoruz.
Ne koyacağız?
2, 4, 6, 8. E sen tavşan mı istiyorsun?
Evet.
Tamam. 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 10.
Dur.
Dur bak bakıyorum işte kızım, yumurta ayırıyorum. Şunlar Hint tavuğu yumurtası. Hint tavuğu yumurtası koymuyoruz. Bir yumurta daha bulamadık ha.
Bu temiz.
Ya onlar olmaz. Onlar ne yumurtası biliyor musun kızım?
Ne?
Anne tavuğu yumurtası. Onun altında bir tane yok mu ya? Dur bakayım. Yok. Ha, ışığını açtım. Işığını açtım.
Ben de.
Dur. Şu yumurta nasıl? Bu da kötü. Bu da kötü. Şunu koyalım bari. Kaç tane var şimdi? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane koyalım.
Çeçen
Çekiyorsun zaten. 11. 11 tane koyacağız kızım. Başka da yumurta yok. Bunlar hep çok kötü yani. Bunlar mikrobik olmuş neredeyse. Onları zaten biz yemiyoruz. Tavuklara veriyorum. Bunları da eve götürelim, tamam mı? Dur bekle. Annem bu yumurtayı da şey yapmaz.
Yok. Aa,
Onu alma, onu alma. Onlardan alma. Tamam tamam kalsın gel, 11 tane koyalım gel.
bunu da.
Onu da mı koyayım? Ama bu güzel değil ki bu yumurtanın burası.
O zaman
Bakayım. O da güzel değil.
dedi. Sonra bak. Ay bu da güzeldi. Buna bakıyorum ben de.
Başka? Hadi gel bir tane ondan koyalım bari. Hint yumurtası.
Tamam. Ne mu?
İstersen 2, 11, 10.
Piş var.
Dur dur bırak bırak, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hadi bir tane daha Hint yumurtası koy bari.
Ay.
Bir tane daha şu yumurtalardan koy. Şunu koyalım.
Şunu. Ay.
Ya o kırık da al bunu koyalım hadi. 13. Altına. Hadi gel.
Ben taşıyayım.
Dikkatli olma, yavaş git, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de koyacağım.
Zeynep gelmeden koymam lazım. Fırlatıyor. Tam yavaş yavaş koymam.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Yavaşça bak koy. Heh.
Biraz daha açayım.
İleri atma. Atma sakın yumurtaları. Yavaşça bırak. Heh. Evet. Onu da en ileriye koy. Tamam.
Bir.
Tamam. Çevirir herhalde. 13 yumurta hava sıcak diye koydum. Normalde ben bunu 11 koyuyordum. Bu kendi yumurtaları. Ufak. İnşallah çıkar yani. Değil mi kızım?
Evet.
Hadi gidelim şimdi. Şimdi tavuğu getirelim. Evet, Zeynep şimdi tavuğu getirdi.
Siyamaz.
Elinden koyuyor. Koy kızım hadi. Bismillah de.
Bir siyah. Acıyordu.
Hadi kızım yumurtanın üzerine yat yavrum. Aferin sana. Şimdi bakıyor.
Bakıyor.
Şimdi bakıyor, diyor ki bunları ben civciv çıkartacağım diyor. Allah ne güzel yaratmış değil mi?
Şimdi bize bakıyor.
Evet. Hadi yat kızım yat.
Evet.
Hadi görüşürüz. Bak şimdi bak bak bak. Hepsini bak altına alacak. İleri, ileri git kızım. İleri yat. Hadi kızım ileri git. Heh. Aferin kızıma. Sev kızım. Heh. Bize güzel civcivler çıkarttı.
Böyle bize böyle.
Bize güzel civcivler çıkarttı. Ay Zeynep'i çok seviyor bu tavuk ya.
Sevmedi.
<laughs> Niye kakalasın? Kakalamasın. <laughs> Öptü mü? Ne yaptı Zeynep? Ne yaptı? Ha bir daha yap bakayım. Bak.
Tamam.
Bak. Yemiyor. Karnı tok mu? Ver bakayım elinde. Dur dur biraz aşağı indir. Aşağı indir de görsün. Ver. Ye kızım hadi. Ye de.
Ne? Ne? Hadi.
Karnın tokmuş kızım. Hadi gidelim artık. Onu rahat bırakalım. O da yumurtanın üzerine yatsın. Hadi görüşürüz. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Zeynep'in civcivlere bakalım kaç tane çıkacak. 13 tane yumurta koyduk. 21 gün sonra görüşmek üzere.
Şimdi bizi sevecek mi?
Arkadaşlar yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Şimdiden iyi seyirler.
Yesene.